Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Biz şimdi gidiyoruz. Sürpriz. Size şimdi söylemeyeceğim. Aşağı indikten sonra size göstereceğim.
Anne bana göstersene.
Seni de mi göstereyim?
Biz parka gidiyoruz.
İrda.
Atatürk'e parka gidiyoruz.
Ya sen oraya gittin mi?
Evet.
Evet, Arda söyledi bile. Orayı size göstereceğim şimdi gittikten sonra. Bakalım beğenecek misiniz? Şu an bayağı bir yükler var elimizde. O yüzden yolda fazla çekim yapamayacağım ama parka girdiğimiz an çekmeye başlayacağım sizlere. Biz şimdi gidiyoruz. Ablamlar burada. Ablamlarla gidiyoruz parka. Şöyle. Gidelim bakalım. Kalabalık mı acaba ya? Şimdi tam da saat kalabalık saat aslında. Umarım güzel vakit geçer. Bu arada biliyor musunuz, size bir şey anlatacağım. Ne oldu?
Ya beni bekle.
Ben biliyorsunuz hastaydım ya. Bugün bir baktım Arda'nın ateşi var. Yanıyor Arda. Çok ateşi vardı. Hemen hastaneye götürdük. Antibiyotik falan verdiler. O da o yüzden hiç verdim ama antibiyotiği biraz kendine geldi. Ağladı park park diye o da. Efendim. Evet anneciğim. Şimdi biraz daha iyi umarım. Bir an önce kendine gelir ya gerçekten. Çok üzüldüm. O hasta oldu mu benim için dünya duruyor yani. O derece. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz. Ben size parkta güzel çekimler yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi yokuşu gördünüz mü? O kadar uzun bir yokuş ve dik bir yokuş ki. Oradan iniyoruz şimdi. Ay, nefes nefese kaldım. İmdat. Evet, şimdi ışıklardan karşıya geçtik. Daha hala yolumuz var ve ablamlar daha yeni ileriden karşıya geçiyorlar.
Bana bakın.
Ağır vasıta.
Sesi mi? Biz onlar orada kaldı, biz orada, biz buradayız, onlar orada kaldılar.
Evet, ağır vasıtalar. Geçemediler Arda.
Evet.
Hadi be, hadi be.
Hadi, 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 hadi. Yeah.
Gelmediler. Hala ışıkta bekliyorlar biliyor musunuz?
Annem.
Efendim annem.
Sesi
Söyle annem.
Onda o da diyecekler kanseri abadesin o da kursa çıkan bittiğin diyor.
He.
Siz abone olacak ona içerisinden izleyecek.
Evet, kırmızı ışıkta bekleyin diyor. Yeşil ışıkta geçecekler aşkım.
Evet.
Aa, yoruldum.
Ben de.
Burası neresi sizce?
Bakın bu araba bana bakın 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 bu araba abi taşıyor.
Evet, bakın. Bakın araba arabayı taşıyor. Bakın.
Evet, ona abi bu akını yapıyor.
Bir şeyler anlatıyor benim oğlum ya.
Ve de ona arabayı ödüyor, araba uğraşıyor. O zaman abi araba parası olsa gidiyor.
Evet. Bir saattir neredesiniz? Ha? Neredesin?
Işık yanmadı. Ne yapabilirim? Işık yanmıyor.
Vallahi burada açıp pikniğimizi burada yapacağız. <laughs> Sen
Akını.
Bak sevin beni diyor.
ne kadar tatlısın.
Bak sevin beni diyor. Bak.
Ne kadar tatlı.
Sen ne kadar tatlısın.
Bye bye.
Evet, şu anda parka giriş yapıyoruz. Haydi bismillah, sonunda parka girdik. Size daha güzel yerler göstereceğim. Arda, hadi önce gidiyoruz anneciğim, ileriye gideceğiz. Şurada şöyle güzel bir şelalemiz var. Arda dikkat et, düşersin oğlum.
Anne, çok güzel.
Evet.
Anne ne diyor?
He?
Evet.
Şuradan gidelim.
Anne, bu mu park gidiyoruz?
Hani bir tane park var ya, sen salıncağa falan biniyorsun.
He.
Oraya gideceğiz.
Tamam. Annem.
Efendim.
O saatte o vardı ya.
Bakın burada da herhalde şeyler, kurbağa olması lazım.
Anne bak burada ne var? Vay çok güzel. Havuz. Ben burada yüzmem. Aa, o da güzel mi çıktı? O da kaldılar. Anne arkaya bak.
Teyzem video çekiyor.
Bak anne.
Evet, güzelmiş.
Anne içinden kimse yok ki.
Evet, şurada da birisi yelken açmış.
Ha?
Şöyle denizin kenarında bir park.
Sadece kalacak. Anne.
Teyzenler gelsin.
Anne.
Teyzenler gelmedi efendim.
Anne. Şunu alıyor ya.
Ha.
Ona buraya sıkıyor. Bak.
Evet, bak orada da kürekle kürek çekiyorlar.
Ne yapıyor? Ona ne diyor? Ha?
Bilmiyorum ki.
Bir bak. Söyleyelim. Ne diyorlar? Amca.
Doğmuyor ki.
Sen yarimi dun, sevdum idun, ölesiye sevdim seni, her şeyi.
Sen arkamızda kaldılar. Anne bak. Anne. Anne bundan alır mı? Ha?
Olur.
Tamam. Anne bizim arkamızda kaldılar.
Alnımıza yazıldı yarı.
Anne bizim arkamızda kaldılar.
Gel.
Ha?
Bir şarkı söyletmediler. Ayol.
Alo?
Ayol.
Alo?
Bir başka dünyadan insan yok. Sen
Ama ya.
Evet, biz bisküvili pasta yapmıştık. Sevenler var mı bilmiyorum. Şimdi geldik ya, parkta oturduk. Bayağı bir yorulduk ama çay falan yaptık termosumuzda. Bisküvili pastamızı yiyoruz. Çaylarımızı içiyoruz sıcak sıcak. Park da güzel ama bizim oradaki park daha güzel. Burası çok çok büyük. Ama bizim oradaki park daha daha güzel. Arda nerede?
Arda mı?
Mertcan'ı gördüm, Ayaz'ı gördüm. Ha, Arda'yı da gördüm. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başında olsam da bir adım bile atma. <laughs> Şu an şarkı söylüyorum, yalay ediyorum. O da gülüyor. Ablam. Kadrimi, kıymetimi, <laughs> sana olan sevgimi <laughs> bilmedin, bileceğin yok.
Abi pet bardak ver.
Yalancı dostlarımdan, el alemin lafından geçmedim, geçeceğim yok.
Pet bardak. Pet bardak ver sana.
Evet, biliyorsunuz ben sizi en son dünkü parkta bırakmıştım. Ve orada zaten parka giderken bahsetmiştim. Arda hastaydı. Arda'yı hastaneye götürdük. Dün artık parktan sonrasını çekemedim çünkü Arda çok kötü oldu. Eve gelene kadar ağladı. Kapanış da yapamadım. Zaten ben de çok kötüyüm. Arda gerçekten çok kötü.
Ama kustum.
Uyuyor, midesi bulanıyor. Bakın yatıyor sürekli.
Ama kustum.
Hasta mı oldun annem?
Kustum.
Kustun mu? Ben sana kurban olurum Arda. Sen hasta olma annem benim. Ben olurum. Çok seviyorum seni.
Seni de.
Oğlum çok hasta. Ne olur dua edin. Ben de hastayım. Hasta olduğum için de çok tabii ki hani ilgileniyorum ama hasta olduğum için de çok şey yapamıyorum. Gücüm yetmiyor yani, böyle çok kötüyüm ya. Bu arada ablamları biraz önce yolcu yaptık. Yolculadık. Gittiler onlar da. Onların yolu da uzun. Ablam da çok kötüydü aslında. O da hasta oluyor gibi. Benle Arda şimdi yere yatak yaptık.
Ben de kesinlikle ben sana kustum.
Evet, teyzesi de kusmuş. Şimdi benle Arda yere yatak yaptık. Bugün artık ev gerçekten o kadar kötü ki ama hiç umurumda değil çünkü biz çok hastayız. Yerde yatak yaptık. 2 tane yorgan üst üste serdim. Yastıkları koyduk. Böyle yatacağız akşama kadar. Önemli olan sağlık. Bir an önce kendimizi toparlamamız lazım ama gerçekten biri yanımızda olsaydı, bizle ilgilenseydi çok güzel olurdu. Buna ihtiyacımız var ve her hasta insan bunu gerçekten istiyor. Ben artık videomu kapatayım. Bundan sonrası inşallah, bundan sonraki vlogumda güzel enerjili bir vlog başlatırım. Bir an önce iyileşmek istiyorum ve oğlumun iyileşmesini istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve lütfen yeni izleyen arkadaşlarım abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Her geçen gün büyüyoruz. Yani sizler olduğunuz için bizler varız, ben varım. Çok teşekkür ediyorum. Sizler benim gerçekten güzel kalpli izleyenlerimsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay yap annem.
Hadi kaybolmayın.